Merhaba, bugün sizlerle küresel iklim değişikliği ve alerjik polenler üzerinde konuşacağım. Alerji hastalıklarının asıl sebebi nedir diye bakacak olursak, alerji hastalıklarının %60'ı genetik faktörlere dayanmaktadır. Bunu yaşam şekli ve çevresel etmenler izlemektedir. Basit bir şekilde çevrenin tanımını yapacak olursak, çevre kişi üzerindeki dış etkilerin bütündür şeklinde tanımlayabiliriz. Bu bağlamda küresel iklim değişikliğini çevresel faktörler içine alarak konuşmamı sürdüreceğim. Küresel iklim değişikliği, alerji hastalıkları için zemin hazırlayan, doğrudan hastalık nedeni olabilen, alerji hastalıklarının gidişini ve sonucunu etkileyen, bazı hastalıkların da yayılmasını kolaylaştıran çevresel bir faktör olarak karşımıza çıkmaktadır. Bu konuşmamda sizlere küresel iklim değişikliğinin polen gelişimi, polenlerin dağılımı, aeroalerjenlerin üretimi ve dağılımı üzerindeki etkilerinden kısaca bahsetmek istiyorum. Küresel iklim değişikliği global bir sorundur. Hem şu an hem de uzun vadeli sonuçları nedeniyle bütün ülkeler için ortak sorunların başında gelmektedir. Alerji üzerindeki etkilerine geçmeden önce küresel iklim değişikliğinin kaynağı ve doğuracağı sonuçlar üzerinde kısaca konuşmak istiyorum. Hava kirliliği, küresel ısınma, iklim değişikliği, bunları birbirinden kesin sınırlar içinde ayırmak imkansızdır. Bunların hepsini bir arada değerlendirmemiz gerekir. Hava kirliliğinin en önemli nedeni hepinizin bildiği gibi fosil yakıtlar, petrol, kömür, otomobillerden çıkan egzoz gazları, sanayi ve gereksiz ağaç kesmek gibi insan faaliyetlerinin sonucu sera gazı emisyon oranlarının artmasıdır. Bu durum küresel ısınma ve iklim değişikliğinin ana kaynağı olarak değerlendirilmektedir. Bunun sonucu olarak ne yazık ki biyoçeşitliliğin kaybı ve son zamanlarda yaşamış olduğumuz sel felaketleri, anormal yağışlar, hortumlar gibi anormal atmosfer olaylarıdır. Küresel ısınmanın neden olduğu iklim değişikliğinin sağlık üzerindeki etkilerini yavaş yavaş hissetmeye başladık aslında. Gelecekte bizleri sel, sıcak hava dalgaları gibi aşırı hava olaylarının neden olduğu hastalıklar, yaralanmalar ve ölümler, su kalitesinin bozulmasından kaynaklanan hastalıklar, tarım veriminin azalması sonucunda yetersiz beslenme, vektör böcekler kaynaklı bilmediğimiz virüs ve bakteri kaynaklı hastalıkların artışı, iklim değişikliğine bağlı göçler beklemektedir.
Bunların daha da açabiliriz, konuşabiliriz. Ancak bizim için önemli olan şu an hava kalitesi. Asıl konumuz hava kalitesinin bozulmasına bağlı olarak astım, solunum ve kardiyovasküler hastalıkların artışı sorunlarıyla karşı karşıya kalacağız. Bu konuşmamda küresel ısınmanın polenler üzerindeki etkilerinde şu sorulara cevap arayacağız. Birincisi, küresel ısınma polenlerin artışına sebep olacak mı? İkincisi, polen mevsiminin başlangıcı ve dolayısıyla saman nezlesi şikayetlerinin başlangıçlarına ve sürelerini gelecekteki iklim değişikliği nasıl etkileyecek? Üçüncüsü, en önemlisi, alerji mevsimi hastalar için her yıl daha güç mü geçecek? Bu kapsamda küresel iklim değişikliğini, sıcaklığın artışı, başta karbondioksit ve metan, azot oksit gazları ve ozon ile su buharının oranındaki artış, sıra dışı hava olayları ki bunlar yağmur, fırtına, kasırga, sel felaketlerinin polenler üzerindeki etkilerine bakarak cevap bulacağız. Küresel değişikliğin en önemli etkilerinden birisi sıcaklığın artışı. Dolayısıyla sıcaklığın artışı, yani küresel ısınmaya bağlı olarak kurakçıl bitkiler lehine ekosistem değişmektedir ve değişecektir. Kuraklık direnci yüksek ve aynı zamanda oldukça alerjik olan pelin otu, zaylan, ısırgan, duvar fesleğeni ve çayır bitkilerine ait yayılım alanları genişleyecek ve bunların atmosfere vermiş oldukları polen miktarlarında büyük artışlar gözlenecektir. İstilacı bitki türlerinin baskın hale geçmesi sadece alerjide yönden değil, aynı zamanda ekolojik dengeyi bozması bakımından da büyük önem taşımaktadır. İstilacı bir tür olan arsız zaylan, Latincesi Ambrosia artemisiifolia bitkisi henüz Ankara il sınırları içerisinde görülmemesine rağmen polen başına düşen alerjen miktarı 2016 yılından beri sürekli olarak bir artış göstermektedir. Toplam alerjen ve polen başına düşen alerjen miktarında göz önüne alındığında bu polene duyarlı olan hastalar açısından oldukça risk taşımaktadır. Biz düzenli bir şekilde atmosferdeki arsız zaylan polenlerini ve bunların alerjenlerini 2016 yılından beri düzgün bir şekilde takip etmekteyiz ve bu konuda daha ayrıntılı bilgilerimizi ileriki videolarımızda halkımızla paylaşacağız.
Yine kurakçıl ortama adaptasyon gösteren bitkilerden birisi de çöp alanı ve ihmal edilmiş bahçe alanlarında bulunan fırsatçı türler ki biraz önce bahsettik, ısırgan ve duvar fesleğeni, bunların polenleri de son derece alerjik. Bunlar eski ve terk edilmiş yapıların duvarlarında bulunmakta. Çok az su kaynağında bile çok hızlı bir şekilde polenlerini atmosfere vermekte. Bizde de önemli alerjik reaksiyonlara neden olmakta. Bu nedenden dolayı metruk alanları mümkün mertebe alerjite yönünden kontrol altına alınması gerekmektedir. Küresel ısınmaya bağlı olarak kurakçıl, istilacı ve fırsatçı bitkilerin artışıyla birlikte buradaki slaytın küresel ısınmanın alt tarafındaki grafiğe bakacak olursak atmosferde alerjik polen konsantrasyonun artışının yanı sıra bitkilerin polenizasyon yani polen saçma dönemlerinin uzadığını görmektesiniz. Bu bize şunu gösteriyor: İleride astım ve alerji hastalıkları çok daha fazla miktarlarda ve uzun sürelerde alerjik polenlerle temas halinde olacaktır. Küresel iklim değişikliğinin ana nedenlerinden birisi olan hava kirliliğinde ise sol tarafa baktığımızda sıcaklıkla birlikte karbondioksit miktarının artışı polen üretiminin artışına neden olacaktır. Özellikle polenlerin hava kirliliğinin arttığı yerde alerjitelerini arttırdığı ve daha alerjik hale geldiği bilinmektedir. Polenlerin içerisinde yer alan alerjenler hava kirliliğinin bulunduğu yerlerde nitratasyona uğrayarak, ki nitratasyon polen ve alerjen yapısını değiştirerek polenleri daha alerjik hale getirmektedir. Hava kirliliği aynı zamanda direkt olarak solunum sistemimizi de etkilemektedir. Epidemiolojik ve laboratuvar çalışmaları ozon, azot dioksit ve sülfür dioksit gazlarının tek tek veya kombine halinde solunum ile hava yollarına alınmasının astım hastalıklarını tetikleyebileceğini göstermiştir. Küresel iklim değişikliğinin önemli olaylarından birisi de sıra dışı hava olayları. Özellikle gök gürültülü sağanak yağışları sırasında alerjik polenler patlayarak içlerinde bulunan alerjenleri ya da alerjen taşıyan nişastaları atmosfere vererek yağmurdan sonraki ertesi gün fırtına astımı olarak adlandırılan çok önemli bir hastalığa neden olmaktadırlar.
Genellikle 10 ve 200 mikrometre büyüklüğündeki polenler solunum sistemimizden içeriye girerek alttaki resme bakacak olursak bizde alerjik rinit yani saman nezlesi veya alerji nezlesine neden olurken gözlerimizden içeriye girerek alerjik konjonktivit yani göz nezlesine neden olmaktadır. Asıl bizde astım hastalığını tetikleyenler, biraz önce de dedim, gök gürültülü sağanak yağışlardan sonra polenlerin patlaması sonucunda atmosfere verilen alerjenler ki bunlar 4 mikrometreden küçüktür. Bu alerjenler direkt olarak ya da nişasta tanelerinin üzerinde ki nişasta tanelerinin boyutları da 4 ile 10 mikrometre arasında değişmektedir. Nişasta tanelerinin üzerinde burnumuzdan sonra da akciğerlerimizin en ücra köşelerine girerek bizde önemli astım ataklarına neden olmaktadır. Biz 10 ile 200 mikrometre büyüklüğündeki polenleri Burkart tuzağıyla Ankara atmosferinde yakalamaktayız ki web sitemizde cihazlar kısmında bu alet hakkında açıklayıcı bilgiler verdik. Burkart cihazımızla polenlerin kendilerini yakaladığımız gibi atmosfere salmış oldukları alerjen ve nişasta tanelerini de yüksek hacimleyici hava örnekleyicileriyle yakalayarak gereksiz alerji ve astım hastalarına gerekse hekimlerimize yardımcı olmaktayız. İklim ve alerji hastalıklarının döngüsünü şöyle kısaca bir özetleyecek olursak, ister doğanın kendi döngüsünden, ister insan yapımı kaynaklarından sera gazlarının artışı, alerji hastalıklarla ilgili flora ve faunayı etkileyen iklim değişikliklerini teşvik eden koşullar yaratmaktadır. Bunlar nelerdir diye bakacak olursak biraz önce de bahsettik. Polen saçma yani polenizasyonda mevsimsel değişiklikler, polenizasyon zamanlarının uzaması, alerjik bitkilerin coğrafik yayılımının değişmesi, polen üretim miktarlarının artışı ve yeni alerjenlerin ortaya çıkmasına neden olacak bitkilerde genetik değişiklikler şeklinde yorumladığımız gibi flora için. Faunada ise özellikle sokucu böceklerin alerjen içeriğinde değişiklikler meydana gelmektedir. Bu olaylar alerjik reaksiyonlar şeklinde klinik olarak astım dahil alerjik hastalıkların Sıklığında, yaygınlığında, şiddetiyle birlikte, şiddetin artışıyla birlikte alerjen duyarlılığını arttıracaktır. Ve bu astım ve alerji hastalıklarının artışı toplumsal bakımdan nasıl bir yük getirecek olacağına bakacak olursak en önemli etkisi ekonomiye etkidir. Ki döngünün sonunda sağlık hizmetleri, ilaç endüstrisi ve sigorta da dahil olmak üzere hastalık maliyeti ülke ekonomisine yansıyacaktır. Ve son olarak da bu da ek sera gazı üretiminde karbon ayak izi olarak karşımıza çıkacaktır.